İstanbul turumuz devam ediyor. Şimdi Boğaz turu için teknemize geçiyoruz.
Arka tarafa üstte çıkış oradan.
Evet, tekne turumuz başladı. <laughs> Evet.
Bye bye. Teşekkürler Türkiye. Çekiyor mu videoya? Bizi atacaksın, tamam. Süper.
Bir dakika. Hadi çek hadi.
Karadeniz'den Marmara Denizi'ne doğru yüzeyden bir akıntı var. Marmara'dan Karadeniz'e doğru da dipten bir akıntı var. Yer yer hani görüyor olacaksınız zaten dümdüz bir hat takip etmez Boğaz, böyle zikzak S çizerek devam eder en güneyden en kuzeye doğru. O bazı noktalarda Boğaz'ın genişliği artar, bazı noktalarda Boğaz'ın genişliği daralır. Kule, radyo ve televizyon yayınlarının yapıldığı kule. Öncesindeki manzara gerçekten çok kötüydü. Böyle video mu yapıyorsun?
Evet, 43 de salon.
Evet, zaten o 43 salon herhalde.
Oraya zengin biri gitti ya da
Ne var? Onlar da bizim fotoğraf çekiyor işte, ne var? Ay. Aşağı düşmeyin ha. Allah!
Açtınız mı Mehmet Ali Bey?
Helal babana tut bakayım.
Mehmet Ali Bey nice Şu araba sönük kalmış şu yalı.
Ne dersiniz? Daha güzel olmaz mı?
Ama o bile kaç lira geldi be.
Evet, şaka bir yana Boğaz görüyorsunuz. Kıyı şeridi boyunca iki tarafta da saraylar, saraylardan sonra yalılar Boğaz'ı tamamen doldurmuş vaziyette. Hatta böyle biraz yamaçlara doğru çıkıyor. Normal böyle belirli mesafelerde, birbirine belirli aralıklarda yalılar var. Ve yalılar yeşil ormanın içine inşa edilmiş ahşap binalar. Osmanlı doğaya o kadar da saygılı ki. Bakın şimdi hani binalara baktığınızda böyle farklı farklı renklerde görüyorsunuz. Efendim sarısı var, siyahı var, beyazı var. Farklı renklerde. Ve bu görüntüyü biraz hani yeşille harman içerisinde değil. Ama Osmanlı döneminde Osmanlı öyle güzel bir renk bulmuş ki örnek olarak size verebileceğim bu vişne çürüğü renginde, okra diyorlar, vişne çürüğü renginde hafif koyu kahverengimsi bir renktir. Bakın binalardan birkaçı o renkte hala. Yeşille bu kadar güzel bir uyum içerisinde olan başka bir renk yok. Yani hani binayı sanki o yeşil orman içerisinde gözünüzü rahatsız etmeyecek derecede sanki yeşilin bir bütünüymüş gibi görüyorsunuz. Yani okur rengi. Dolayısıyla dediğim gibi o manzarasının güzelliğini bile bu renkle saklamışlar. Yani rahatsız edici bir renk kullan serbest. Her ne kadar ülke sınırlarımızın içerisinde bize ait bir çarpmak suretiyle Boğaz'da yer alan o ahşap en eski yalılardan birini tamamen yıkıyor. Dolayısıyla bu radarlar Kulesi, soruyordunuz Kız Kulesi'ne gideceğiz mi diye. Ben derdi hani günü uzatmamız lazım. Bir gün daha kalırsak sizi adalara bile götürürüm diye. Size bir torpil geçmiş olalım. Sizi Kız Kulesi'ne de götürmüş olalım. Ayak basmadan böyle kenarından Kız Kulesi'ni güzel bir şekilde izleyerek Anadolu yakasından tekrar Avrupa yakasına doğru yönümüzü çeviriyor olacağız. Bacalar falan buradan çok net bir şekilde yani dün gezmiştik zaten gemi binasının olduğu yer net bir şekilde gözükür vaziyette. Biraz daha sola doğru gider ve Sultanahmet net bir şekilde buradan görülür vaziyette. Biraz daha Haliç'in içlerine doğru baktığımızda gene bir yüksek tepenin üzerinde Tarihi Sultan Süleyman içerisinde Süleymaniye Camii. Bu dün bahsetmiştik gerçi ama gene